Merhaba, bugün senin için öğrenme ve üretkenlik alışkanlıklarını belki de kökten değiştirebilecek bazı dijital araçları masaya yatırıyoruz.
Evet, özellikle eğitim dünyasındaysan ya da sürekli yeni şeyler öğrenmen gerekiyorsa bu araçlar gerçekten çok işe yarayabilir.
Aynen. Üstelik birçoğuna ücretsiz erişim yolları da var ki bu da harika bir şey. Bu keşfimizde bize ışık tutan kaynaksa Ahmet Candemir'in YouTube kanalı oldu. Ahmet Hoca'nın kanalı yani gerçekten bir derya deniz.
Kesinlikle. Neler yok ki? Yapay zeka uygulamaları, Web 2.0 araçları, Excel'in püf noktaları.
Evet. Tinkercad'de 3D tasarım, Arduino simülasyonları, MapKit, mBlock ile robotik kodlama, yani saymakla bitmez.
Herkese hitap ediyor ama özellikle öğretmenler ve öğrenciler için tam bir dijital arşiv niteliğinde.
Hı. O yüzden eğer bu tür içerikler ilgini çekiyorsa, hani kanalına bir göz atmanı, abone olmayı, bildirimleri açmayı falan düşünebilirsin.
Tabii videoları beğenmek, yorum yapmak da hem Ahmet Hoca'ya destek olur hem de yeni içeriklerden haberdar olmanı sağlar. Güzel bir etkileşim yolu.
Kesinlikle. Biz de işte bu zengin içerikten yola çıkarak bugün 4 tane öne çıkan araca odaklanacağız. Gemini Pro, NotebookLM, Canva Pro ve Mentimeter.
Dört güçlü araç.
Evet. Amacımız sadece bu araçların ne olduğunu anlatmak değil tabii. Yani bunları kullanarak nasıl daha verimli çalışabilirsin, bilgiyi nasıl daha iyi işlersin.
Ya da öğrenme, öğretme süreçlerini nasıl daha ilgi çekici hale getirebilirsin? Bunu anlamaya çalışacağız birlikte.
Aynen öyle. O zaman başlayalım mı? Nereden başlayalım? Yapay zekadan mı?
Olur, yapay zeka asistanları iyi bir başlangıç noktası olabilir. Gemini Pro mesela.
Tamam, Gemini Pro, Google'ın aracı, öğretmenler ve üniversite öğrencileri için bir yıllık ücretsiz kullanım sunulması. Bu bayağı dikkat çekici bir haber.
Evet, büyük bir olay.
Bu sadece bedava demek değil, değil mi? Yani pratikte ne anlama geliyor bu?
Kesinlikle sadece bedava değil. Bu normalde ücretli olan, hani daha gelişmiş yapay zeka yeteneklerine tam erişim demek.
Ne gibi mesela?
Şöyle düşün, sınırsız sohbet edebiliyorsun, daha karmaşık sorular sorup yanıt alabiliyorsun, resim yükleyip analiz ettirebiliyorsun. Hatta test veya ders planı taslakları oluşturma gibi işler.
Vay canına.
Aynen. Derin araştırma özelliği var, sesli özet alabiliyorsun. Bir de üzerine 2 terabayt gibi yani bayağı ciddi bir depolama alanı ekleniyor.
2 terabayt mı? Süpermiş.
Evet, özellikle yoğun çalışan eğitimciler veya işte öğrenciler, araştırmacılar için büyük bir kolaylık kapısı aralanıyor aslında.
Düşünsene bir haftalık ders içeriğini veya karmaşık bir makalenin özetini dakikalar içinde hazırlamak. Zaman yönetimi açısından müthiş.
Kesinlikle devrimsel olabilir o açıdan.
Peki bu fırsattan yararlanmak için süreç nasıl işliyor? Kaynaklarda şey diyordu, hani e-posta uzantısı .edu falan olmasa bile doğrulama yapılabiliyormuş. O detay önemli geldi bana.
Evet, o çok önemli bir detay. Çünkü erişimi bayağı genişletiyor. Süreç genel olarak şöyle: belirtilen link üzerinden Google hesabına giriyorsun, işte ülke, kurum gibi bilgileri dolduruyorsun.
Standart prosedür.
Evet, normalde eğitim uzantılı .edu, .k1, 2 gibi e-posta beklenir ama dediğin gibi kaynakta da belirtildiği gibi standart Gmail adresinle bile başvuru yapabiliyorsun.
Nasıl yani?
Sonrasında öğretmen veya mezun olduğunu gösteren resmi bir belge yüklüyorsun. E-Devlet'ten alınmış mezuniyet belgesi olur, görev yeri belgesi olur.
Anladım. Yani sistem e-postadan çok belgeye bakıyor.
Aynen öyle görünüyor. Bu da tabii çok daha fazla kişiyi kapsıyor demek.
Peki şu ücretsiz denemelerde hep karşılaşılan kredi kartı bilgisi isteme durumu. O burada da var mı? İnsanlar çekinebilir bundan.
Var evet, olması da doğal bir çekince. Genellikle aboneliklerin otomatik yenilenmemesi için bu bilgi isteniyor malum.
Hı hı.
Ama burada pratik bir çözüm önerilmiş kaynakta. Limiti sıfır olan veya işte çok düşük limitli bir sanal kart kullanmak.
Mantıklı.
Böylece bir yılın sonunda otomatik ücret çekilmesi gibi bir endişe kalmıyor. Zaten deneme süresi bitmeden bir hatırlatma e-postası da gönderiyorlarmış. Bu da iyi.
Kullanıcı dostu bir yaklaşım olmuş.
Evet, tabii ki yani en önemli nokta şu, bu araçlar ne kadar güçlü olursa olsun bunlar birer asistan. Ürettikleri her çıktıyı özellikle eğitim gibi hassas alanlarda kullanacaksak mutlaka ama mutlaka kontrol etmek lazım.
Kendi süzgecimizden geçirmek şart.
Kesinlikle. Eleştirel bir gözle bakmak, doğruluğunu teyit etmek gerekiyor. Yapay zeka işimizi kolaylaştırıyor ama sorumluluğu üzerimizden almıyor.
Çok çok doğru bir nokta. O zaman diğer yapay zeka aracına geçelim mi? NotebookLM.
Olur, geçelim.
Bu da ücretsizmiş ve sanki daha çok kendi kaynaklarımızla çalışmak için tasarlanmış gibi geldi bana. Gemini Pro daha genel bir asistanken NotebookLM daha kişisel bir bilgi yöneticisi gibi mi acaba?
Çok güzel bir benzetme yaptın. Aynen öyle. NotebookLM'in asıl gücü senin ona verdiğin materyaller üzerinden çalışması.
Yani benim yüklediğim PDF'ler, notlar falan mı?
Evet, PDF'ler, metin notları, web sitesi linkleri, hatta YouTube videoları. Bunları yüklüyorsun ve araç genel internet bilgisi yerine sadece senin belirlediğin bu kaynaklarla sınırlı bir alanda çalışıyor.
Bu harika bir şey. Özellikle belli bir konuya odaklanırken.
Kesinlikle. Araştırma yaparken veya ders materyallerini işlerken çok değerli. Sadece özet çıkarmıyor, senin kaynaklarına dayanarak sorularını yanıtlıyor.
Ve en güzeli ne biliyor musun?
Nedir?
Cevapların hangi belgenin hangi bölümünden geldiğini de gösterebiliyor. Kaynak takibi için müthiş.
Vay, bu çok iyiymiş. Doğrulama için harika.
Aynen öyle.
Kaynaklarda bahsedilen şu öğrenme araçları kısmı da çok ilgimi çekti. Zihin haritaları, testler, hatta sesli ve videolu özetler. Bunlar öğrenme sürecini nasıl dönüştürebilir sence?
İşte burası NotebookLM'e sıradan bir not alma uygulamasının çok ötesine taşıyor bence. Yüklediğin kaynaklardan otomatik zihin haritası oluşturması mesela. Konular arası bağlantıları görmek için harika.
Görselleştiriyor yani.
Aynen, karmaşık bir tarih konusunun neden sonuç ilişkilerini bir haritada görmek, anlamayı acayip kolaylaştırabilir. Farklı formatlarda raporlar üretebilmesi de cabası. Özet, çalışma kılavuzu falan.
Bilgiyi farklı açılardan işlemeye yarıyor.
Kesinlikle. Bir de kendini sınamak için bilgi kartları veya çoktan seçmeli testler oluşturabilmesi var. Bu da aktif öğrenmeyi destekliyor. Cevap anahtarları ve açıklamalarıyla birlikte gelmesi de süper.
Geri bildirim anında yani.
Evet, döngüyü hızlandırıyor.
Peki ya şu sesli ve videolu özetler? Nano Banana diye bir özellikten bahsediyordu kaynakta. Kulağa ilginç geldi.
Evet, Nano Banana. Olayı şu, yüklediğin metin tabanlı belgeleri alıyor, ilgili görsellerle destekleyip kısa videolara dönüştürüyor.
Ciddi misin?
Evet. Kaynakta okyanus canlıları üzerine bir örnek vardı. Metindeki dumbo ahtapotu, vampir kalamar gibi canlıları anlatan kısımlar şak diye ilgili görsellerle dinamik bir videoya dönüşüyordu.
Bu görsel ve işitsel öğrenenler için biçilmiş kaftan o zaman.
Aynen. Bilgiyi çok daha çekici ve akılda kalıcı hale getirebilir. Sesli özet de ayrı bir güzellik. Adeta kişisel bir podcast gibi.
Nasıl yani?
İki farklı ses, metni karşılıklı konuşarak, tartışarak okuyor gibi bir formatta sunuluyor. Bunu indirip yolda falan dinleyebilirsin.
Müthiş. Öğrenme deneyimini kişiselleştiriyor resmen.
Tam olarak öyle. Bu çeşitlilik çok değerli.
Tabii bu kadar kişisel veriyle çalışırken gizlilik ve limitler konusu da akla geliyor. Ne diyorsun bu konuda?
Kişisel veya ticari bilgileri bulut tabanlı platformlara yüklerken iki kere düşünmek lazım.
Tedbiri elden bırakmamak lazım.
Aynen. Bir de ücretsiz sürümün bazı limitleri var tabii. Yükleyebileceğin kaynak sayısı, oluşturabileceğin not defteri sayısı, günlük sorgu ve üretim adetleri, ses, video, rapor, test vesaire sınırlı.
Ne kadar sınırlı? Kullanışlı mı yine de?
Genellikle bireysel veya küçük çaplı eğitim kullanımları için bu limitler yeterli oluyor. Ayrıca büyük dosyaları bölerek yüklemek gibi çözümler de var. Önemli olan aracın yeteneklerini ve sınırlarını bilerek stratejik kullanmak.
Anladım. Yapay zeka asistanları tamam gibi, şimdi yaratıcılık ve etkileşim tarafına geçelim mi?
Canva Pro mesela. Eğitimcilere ücretsiz olması, bu müthiş bir şey değil mi?
Hem de nasıl? Yani sadece sunum değil, afişler, videolar, infografikler, bir sürü görsel materyali profesyonel kalitede hazırlama imkanı sunuyor.
Bu ders materyallerinin kalitesini nasıl etkiler sence? Çok fark yaratır mı?
Bence çok büyük fark yaratır. Görsel iletişim çağındayız malum. Öğrencilerin dikkatini çekmek, bilgiyi kalıcı kılmak için görsellerin kalitesi artık çok daha önemli.
Doğru.
Canva Pro ile normalde profesyonel tasarımcıların kullandığı şablonlara, stok görsellere, yazı tiplerine, gelişmiş araçlara erişiyorsun. Öğretmenler teknik tasarım bilgisi olmasa bile çok kısa sürede harika materyaller üretebilir.
Estetik ve işlevsel yani.
Aynen. Ders sunumları, çalışma kağıtları, sınıf duyuruları, hatta basit eğitici videolar hepsi mümkün. Bir de çevrim içi işbirliği özelliği var. Öğrencilerle ortak projeler yapmak da kolaylaşıyor.
Öğrencilerin de yaratıcılığını kullanmasını sağlıyor.
Kesinlikle.
Bunun için de bir doğrulama süreci gerekiyordu sanırım Gemini gibi ama biraz farklıydı galiba.
Evet, benzer bir mantık ama işleyiş biraz farklı. Canva'da hesap ayarlarından girip eğitimci kimliğini doğrulaman gerekiyor.
Ne istiyorlar belge olarak?
Genellikle öğretmen olduğunu gösteren resmi bir belge. MEBİS ekran görüntüsü olabilir bu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sistemi bilmeyenler için söyleyelim. Görev yeri belgesi olabilir. Okuldan alınmış resmi bir yazı olabilir.
Anladım. Kaynakta şey diyordu, hani TC kimlik no gibi hassas bilgileri yüklemeden önce karalayabilirsiniz diye. Bu da önemli bir detay.
Evet, güvenlik açısından iyi.
Onay süreci ne kadar sürüyor?
Birkaç saat ile birkaç gün arasında değişebiliyormuş. Onaylandıktan sonra çat diye tüm pro özellikler açılıyor. Hatta okul adına bir ekip alanı oluşuyor.
Ekip alanı mı? Ne işe yarıyor o?
Öğrencileri oraya davet edip ortak çalışma yapabiliyorsun, ödev atayabiliyorsun falan. Yani sadece bireysel değil, kurumsal düzeyde de görsel öğretimi destekliyor.
Harika bir olanakmış gerçekten. Son aracımıza gelelim o zaman. Mentimeter. Sunumları, dersleri interaktif hale getirmek için. Katılımcı odaklı sunum fikri kulağa çok hoş geliyor.
Evet, Mentimeter'ın olayı tam olarak bu. Dinleyicileri pasif konumdan çıkarıp aktif katılımcılara dönüştürmeyi hedefliyor.
Nasıl yapıyor bunu?
Sunum yaparken veya ders anlatırken araya canlı anketler, kelime bulutları, quizler, açık uçlu sorular, oylamalar ekleyebiliyorsun. Katılımcılar telefonlarından veya bilgisayarlarından anında katılıyor.
Yani fikirlerini anında alabiliyorsun.
Aynen, derse veya sunuma dahil oluyorlar. Mesela bir konuya başlarken bu konu hakkında ne biliyorsunuz diye bir kelime bulutu açabilirsin ya da ders sonunda en çok nerede zorlandınız diye bir anket yapabilirsin.
Ön bilgiyi ölçmek veya geri bildirim almak için ideal.
Kesinlikle.
Peki ücretsiz planı ne kadar iş görüyor, kullanımı zor mu?
Ücretsiz planı özellikle küçük ve orta ölçekli sınıflar veya toplantılar için gayet yeterli bence.
Ayda 50 katılımcıya kadar etkileşim sunuyor. Bir de ayda bir kez sınırsız katılımcılı etkinlik hakkı veriyor.
50 katılımcı fena değil. Kullanımı nasıl?
Kullanımı gerçekten çok kolay, çok sezgisel. Hesap oluşturduktan sonra yeni sunum diyorsun, istediğin etkileşim türünü seçiyorsun. Çoktan seçmeli, kelime bulutu, sıralama, resme pin ekleme falan. Sorunu yazıyorsun, bu kadar.
Katılımcılar nasıl katılıyor?
Ya bir link paylaşıyorsun ya da ekranda bir kod beliriyor. Menti.com'a girip o kodu yazıyorlar. Anında bağlanıyorlar. Sonuçlar da canlı olarak ekrana yansıyor. Çok dinamik.
Kaynakta şu harita üzerine yer işaretleme örneği vardı. Mısır'ı bulalım gibi. O da eğlenceli duruyordu.
Evet, o özellik de güzel. Coğrafya, tarih dersleri için keyifli bir aktivite olabilir.
Anlaşılan yapay zeka desteği burada da var.
Evet, Mentimeter'da geri kalmamış, belirlediğin bir konu veya amaç doğrultusunda öğrenci motivasyon anketi gibi yapay zekadan otomatik olarak bir sunum veya anket taslağı oluşturmasını isteyebiliyorsun.
Vay, bu da iyiymiş. Zaman kazandırır.
Aynen. Özellikle nereden başlayacağını bilemediğinde iyi bir başlangıç noktası sunabilir. Tabii ki ürettiği taslağı alıp kendi ihtiyaçlarına göre düzenlemek şart ama fikir vermesi açısından kullanışlı.
Evet, gerçekten de baktığımızda hepsi birbirinden güçlü ve farklı amaçlara hizmet eden araçlar. Gemini ve NotebookLM ile bilgiye erişim, araştırma, öğrenme şeklimiz değişiyor gibi.
Yapay zeka o süreçleri yeniden şekillendiriyor adeta.
Canva Pro, yaratıcılığın önündeki teknik engelleri kaldırıyor sanki. Mentimeter da o pasif dinleyiciyi aktif katılımcıya dönüştürme potansiyeli taşıyor.
Kesinlikle. Bu araçları bir arada düşündüğümüzde teknolojinin eğitimi nasıl dönüştürebileceğine dair çok önemli ipuçları görüyoruz aslında. Bilgiye ulaşmak artık kolay, evet, ama asıl devrim bence öğrenme sürecini kişiselleştirme ve daha ilgi çekici hale getirme potansiyelinde.
Farklı öğrenme stillerine hitap etme şansı.
Aynen öyle. NotebookLM'in farklı formatlarda içerik sunması, görsel, işitsel, test, Mentimeter'ın anlık etkileşimleri. Bunlar çok değerli. Canva ile görsel kalite artıyor, Gemini ile araştırma hızlanıyor.
Hepsi birleşince?
Evet, bütün bunlar doğru ve bilinçli kullanıldığında hem zamandan tasarruf sağlıyor hem de daha derin bir anlayışa kapı aralıyor.
Ancak o bilinçli kullanım vurgusu çok önemli sanırım. Özellikle yapay zeka araçlarının getirdiği kolaylıklar, hani bazı riskleri de beraberinde getiriyor olabilir mi? Ne dersin?
Çok yerinde bir soru bu. Yani bu araçlar muazzam bir potansiyel sunarken diğer yandan eleştirel düşünme, bilgiyi sorgulama, farklı kaynakları karşılaştırma, doğrulama gibi temel becerileri gölgede bırakma riski taşıyorlar.
Nasıl yani? Bir örnek verebilir misin?
Mesela Gemini'nin bir konuyu şıp diye özetlemesi veya NotebookLM'li bir metinden test hazırlaması çok pratik.
Ama bu kolaylıklar öğrencinin o metni derinlemesine okuma, analiz etme, kendi çıkarımlarını yapma becerisini acaba köreltir mi?
Düşündürücü.
Ya da Mentimeter ile sağlanan o anlık, hızlı etkileşimler acaba daha derinlemesine zaman alan sınıf tartışmalarının yerini alır mı? İşte bu dengeyi kurmak çok kritik.
Anladım. Araçları amaç haline getirmemek lazım.
Kesinlikle. Bu araçları düşünme sürecimizi otomatikleştiren değil, onu zenginleştiren, destekleyen yardımcılar olarak görmeliyiz. Kaynakta da vurgulandığı gibi yapay zekanın ürettiği her şeyi bir taslak olarak kabul edip, son onayı, değerlendirmeyi mutlaka kendi aklımızla, bilgimizle yapmalıyız.
Çok net oldu. Yani elimizin altında gerçekten güçlü ve erişilebilir araçlar var ama asıl mesele bunları nasıl kullandığımız. Ahmet Candemir gibi bu araçları anlaşılır şekilde tanıtan kaynaklar da bu süreçte çok değerli tabii.
Kesinlikle o tür kaynaklar yol gösterici oluyor.
Bu dijital araçlar dünyasındaki keyifli keşfimizde bize eşlik ettiğin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Belki son olarak üzerinde biraz daha kafa yormak için bir soru bırakabiliriz dinleyicilere.
Olur, harika olur. Nedir?
Şöyle, bu dijital araçların ve özellikle yapay zekanın eğitimdeki varlığı artık bir gerçek ve giderek artacak. Peki bu araçları sadece teknik olarak kullanmayı öğrenmenin ötesine geçip pedagojik olarak, yani eğitim bilimi açısından en verimli ve anlamlı şekilde süreçlerimize nasıl entegre edebiliriz?
Daha derin bir soru bu.
Evet, mesela NotebookLM'in özetleme yeteneğini öğrencilerin eleştirel okuma becerilerini köreltmek yerine onu destekleyecek şekilde nasıl kullanabiliriz? Veya Mentimeter'la sağlanan katılımı daha derin sınıf içi tartışmaları başlatmak için bir sıçrama tahtası olarak nasıl konumlandırabiliriz?
Stratejik düşünmek gerekiyor yani.
Aynen. Bu sorular üzerine düşünmek, teknolojiyi eğitimde sadece bir araç olmaktan çıkarıp öğrenmeyi gerçekten dönüştüren stratejik bir güce çevirmemize yardımcı olabilir diye düşünüyorum.
Üzerine düşünülecek harika bir nokta gerçekten. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere o zaman.